on dokuz Ayetel Kürsi mucizesi ve kilitli kapıları ardına kadar açan duası. Bazı kaynaklarda kişinin Hızır Aleyhisselam'ın rüyasına girmesi ve tavsiyesi ile geçen bir durumdan ibarettir. Öyle bir terkip ki on dokuz Ayetel Kürsi ardından okunacak esmalardır. Esmalar farklı farklı rivayetlerle hocalarımızın anlatmış olduğu durumlardan ibarettir. Ancak öyle bir esma zinciri var ki bu kişi üzerindeki bütün kapalılıkları açar. Tenha bir mahalde başında bir kere besmele ile on dokuz Ayetel Kürsi okunur ve ardından Ya Allahu ya Allahu ya Allah ya Ehadu ya Ehadu ya Ehad ya Vahidu ya Vahidu ya Vahid urzukni minhum şey'en ve inhum ebev. Buna devam edilir. Benimle birlikte bir kere okuduysan yoruma aminle mühürle.